Merhaba sevgili dostlar. Demirdöküm Nitromix için bir tasarruf videosu paylaşmıştım. Şimdi hep birlikte faturamızı inceleyelim. Kasım faturamız geldi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada 11. ayın 5'i 2020'de ilk okuma, 12. ayın 8'i 2020'de de arkadaşlar son okuma. Yani bu faturanın tarihi 12. ayın 8'i 2020. Güncel bir fatura. Şurada mevcut kullanımımız görüküyor. Şurada. Bakın ilk endeks 5232 metreküp. Son endeksimiz ise 5390 metreküp arkadaşlar. Yani burada hesap yaptığımızda 5390 eksi 5232 metreküp dediğimizde 158 metreküplük bir kullanımımız var arkadaşlar. O da şurada görüküyor zaten, 158 metreküp diye burada belirtilmiş. Hemen tarihlere baktığımızda tarihlere tekrar döndüğümüzde dostlarım. Bakın 11. ayın 5'i ile 12. ayın 5'i arasında 30 gün var. 3 günde buradan üstüne ek olarak gelmiş ayın 8'inde alındığı için. Yani 11. ayın 5'i 12. ayın 5'ine kadar 30 gün ve toplamda 33 günlük bir kullanımımız söz konusu. Şuraya da 33 yazalım dostlarım. 33 günlük bir kullanım yapmışız ve toplamda fatura tutarımız 271 TL gelmiş. Şimdi dostlar hesap makinemize geçecek olursak toplamda 158 metreküp kullanmışız. Bölü 33 gündü dostlarım. 33 gün. 158 bölü 33 gün dediğimizde toplamda tüketimimiz 4.78. Yani bu ne demek? Günlük 4.78 metreküp yakmışız arkadaşlar. Tekrar yapalım. 5390 okunmuş. İlk endeksimiz 5232'ymiş. Çıkardığımızda 158 metreküp. Bunu da 33 güne böldüğümüzde gördüğünüz gibi 4.78 metreküplük günlük bir kullanımımız var. Yani Demirdöküm Nitromix'i bu ayarlara yaptığınızda, hatta bu ayarları doğrulamak için şunu da yapabilirsiniz. Bir reset videosu çektim. Reset videosunda zaten ayarlar yapılmış vaziyette. Siz de bu şekilde indirimli kullanmak istiyorsanız, yani 4.78 metreküp Kasım ayı için geçerli olan, Aralık ayı için çok çok 6 metreküp, 6,5 metreküp gelecektir ve en soğuk aylarda ise konum olarak değişebilir arkadaşlar bu. Yani sizin bulunduğunuz il eksi 17'lere, eksi 18'lere veya eksi 10'lara düşüyorsa biraz daha fazla olabilir. Fakat kombiniz kesinlikle tasarruf sağlıyordur dostlarım. Dediğim gibi Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Demirdöküm Nitromix için bu benim ilk faturam. Kış aylarındaki, yani 12. ayın 8'inde gelen ilk faturam arkadaşlar. Hatta son ödeme tarihinin üzerine de kolonya dökülmüş. Onun için bu şekilde çıkmış. Zaten burada sayaç okuma fatura dönemini yazdığı için buradan direkt olarak yola çıkabilirsin arkadaşlar. Fatura dönemi 11. ayla 12. ayın arası. Tam 33 günlük bir kullanıma denk geliyor ve 4.78 metreküp yaktığımızı görüyoruz arkadaşlar. Yani çok soğuk zamanlarda, aylarda siz de 7,5 maksimum 8 metreküp yakacağınızı öngörüyorum. Eviniz yalıtımlıysa daha da az yakacaksınızdır. Eviniz benimki gibi yalıtımsızsa, 90 metrekare ise ve 3 tarafı açık 7 metre petek kullanıyorsanız arkadaşlar, ortalama bizim tüketimimiz bu şekilde. Tabi bu tüketimin içerisinde duş, mutfakta kullanılan sıcak su, lavabolarda kullanılan sıcak su ve banyo için kullanılan sıcak sular tabii ki bu tüketimin içinde arkadaşlar. Onu da göz önünde bulundurursanız herhalde günlük 4 metreküp gibi bir yakıt tüketimimiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Faturayı da hemen şöyle baştan sona size tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şunlar şu taraf ilk endeks ve son endeks birbirinden çıkardığımız zaman toplam tüketimi buluyoruz. Toplam tüketimi de şu tarih aralığına böldüğümüzde 33 çıkıyor. 33'ü de 158'i de 33'e böldüğümüzde günlük tüketimimizi buluyoruz. 4.78 metreküp. Yalıtımsız bir daire için gayet makul bir değer arkadaşlar. Toplam fatura tutarımız da 271 TL olarak görüküyor. Taze bir video. Siz de bu ayarları yaparak doğru bir şekilde videoları başından sonuna kadar izleyerek kademeli bir şekilde yaptığınızda dostlarım bu tüketim tutarlarına ulaşacaksınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.